Ben tahtayı tutuyorum.
Ya ver.
Teki kuyruğunu kim istedi?
İçeriden seslendi de bir daha gelmedi.
Onu Erzurum Valimiz istiyor.
Tamam gel üstadım gel.
Ben de ondan diyorum işte, oradan alsın diye.
Gel buraya. Destek olun.
altmış yaşındaki yaralı vatandaşımız şu anda ekipler tarafından çıkarılmaya çalışılıyor.
Geliyor geliyor.
Ankara Büyükşehir Belediyesi, Polis Özel Harekat, Jandarma, Erzurum AFAD, diğer sivil, sivil kuruluşlarından arama kurtarma ekipleri içerideki yaralıya müdahale ediyor. UMKE'ci arkadaşlarımız şu anda gerekli müdahaleyi yaptılar. Birazdan yaralı vatandaşımız dışarıya alınacak.
Boşaltın şurayı, boşaltın.
Evet. Ana hattı boşalt.
Boşalt.
Evet.
Boşalt.
Arkadaşlar, arkadaşlar kıpırdamayın yukarıdakiler.
Boşaltalım arayı, boşaltalım.
Üstünü örtmeden çekmeyin.
Ya kapat şu kameraları kardeşim bak. Özel bir durumda çıkacak insan. Tamam bak bir özel durumda çıkacak. Bir üstünü örtsünler öyle başla. Değil mi?
Evet. Aydınlatma ihtiyacı yok arkadaşlar. Aydınlatma ihtiyacı yok. Yaklaşmayın.
Evet, koridoru aç, koridoru.
Evet, hazırlıklı ol, çıkıyoruz. Tamam, yaparlar. Sessiz. Evet arkadaşlar.
Hop.
Evet arkadaşlar, çıkarken sadece destek olun. Sedyeyi ellemeyin.
Yavaş, kendi ayaklarınızla.
Sedyeyi ellemeyin.
Girmeyin bak. Tek seferde
Destek olun.
Yavaş. Dikkat et.
Arkadaşlar.
Düşmeyin. Evet, koridoru sıkı tut. Koridoru sıkı tut. Evet, geniş, en geniş ne olursa.
Orada
Tamam, ben buradayım. Evet, destek ver koridora. Evet, sakin, sakin. Bir şey yok, sakin.
Bir şey yok, sakin. Evet dostum, dostum. Gözüküyor. Dostum.